Selamun aleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı bütün evlerinize olsun. Bugün ben köri soslu tavuk yapacağım, mantarlı. Tarifime geçelim. Tarifimde arkadaşlar yıkadım. Kuşbaşı doğradım. 2 kilo tavuk. 1 kilo kalem makarna. 1 kilo mantar. Önce şu tavuklarımı atayım pişmeye. Şöyle tenceremi aldım ocağın üzerine. Tavuklar içerisine aldım. Tavuklar orada bir mühürlensin. Şöyle 2 tane krema var. 20'şer gram. Köri, karabiber, tuz tavuk için. Zerdeçal da makarna için arkadaşlar. Tereyağı da makarna için. Şöyle 4 adet ince kıl biber, 2 adet kapya biber. Onu da tavuğun içerisine atacağım. Daha güzel bir aroma versin. 2 diş de sarımsak. Fazla koymayacağım sarımsağı. 2 diş. O isteğe bağlı. İster koyun ister koymayın. Yanına kaşık salatası yapacağım. Malzememi hazırladım, yıkadım. Kaşık salatası yapacağım. Malzemem bunlar arkadaşlar. Tencerenin altını yaktım. Bu burada mühürlensin önce. Mühürlendikten sonra mantar içerisine alacağım. Onu da mühürleyeceğim. Şöyle 4 diş sarımsağı ince ince kıyacağım. Bunları da etin içerisine alıyorum. Biberleri de doğrayacağım. Kenarda dursun. Et mantar kavrulduktan sonra bunlar çoğu ölmesin. İçerisine atacağım. Sadece bir sotelensin. Kapya biberler de aynı şekilde. Bunları da doğradım. Şöyle kenarda dursun. Tavukları soteleyelim. Yağ koymadım. Çok az sıvı yağ koyacağım.
Çünkü krema koyacağım için şöyle 2 kepçe, bir iki kepçe sıvı yağ ilave yaptım. Çok karıştırıp ezmeyeceğim. Mühürlensin. Bayağı suyunu verdi tavuk. Kendi suyu arkadaşlar. Yani mühürlendi. Mühürlendikten sonra suyunu verdi. Şimdi şöyle mantarlarını da içerisine aldım. İkisi aynı şekilde pişsin. Kremasını en sonra tuzunu, karabiberini, körüyü de koyuyorum içerisine. Köri soslu tavuğum burada pişsin. Ben salatamı yapayım. Kaşık salatası yapacaktım, vazgeçtim. Normal kıvırcık salata yapacağım bunun yanına. Bunu sulandırır diye yanında. Onun için salatayı değiştirdim. Bu burada pişsin. Tavuklar hemen hemen oldu. Suyunu çekti. Şimdi bu kapya biberiyle yeşil biberini de aldım. Biraz sotelensin. Yani böyle çok pişmeyecek, ezilmeyecek. İçerisinde diri kalacak. Biraz daha kavrulsun. Sonra kremalarını içerisine alacağım. Makarnanın suyunu da koydum. Bakın. Şimdi buna ben 2 kaşık tuz atacağım. Şöyle 2 yemek kaşığı tuz. 1,5 tam doldurmadım. İçine de zerdeçalı da aldım.
Ben de Cem eskiden çok iyiydi ama gerçekten şu an masum.
O şimdi orada kaynasın. Kaynadıktan sonra makarnasını haşlayacağım.
Onu içselleştirmiş. Sonra LinkedIn'e geçen abi vardı. Yönetmenin de abi. Arabasını kardeşi
İyice suyunu çeksin, kavrulsun. Kremasını öyle içerisine alacağım. Kremasını da aldım içerisine.
Çabuk.
2 tane krema 25'er gram. Yok, 20'şer gram. 2 tane. Yani 40 gram. Bir iki de kremayla kaynasın, daha özleşsin. Bir iki dakika kaynasın, bu tamam. Tereyağını aldım makarnanın suyun içerisine. Suyum kaynıyor. Şimdi 1 kilo makarnayı da, kalem makarna. Onu da aldım içerisine. Güzelce burada pişsin. En sonunda az bir karabiberle az bir nane piştikten sonra kullanacağım. Bu tamam arkadaşlar. Köri soslu tavuk tamam. Bununla ocakla yer değiştireyim. Bunu buraya. Bu burada pişsin. Makarnayı demlemeye bıraktım. Kısık ateşte. Makarnayı arkadaşlar ben tereyağı koyduğum için bir su bardağı da süt koyuyorum. 2 su bardağı. Bakın. Krema yerine geçiyor. Çünkü tereyağı var. Tereyağı olduğu için süt yakışıyor. Aynı krema gibi oluyor. Böyle daha çok lezzetli oluyor. Şöyle bir yarım baharat kaşığı karabiber. Bir baharat kaşığı nane. Çok az da kekik. Bunu şimdi tatlandıralım. Bunun işi de tamam. Makarna da tamamlandı.
Biraz daha demlensin. Bir 2-3 dakika daha. Tamam. Bu da bitti. Kalem makarna da pişti. Tamam. Şöyle servisini de yapayım. Süt koyduğum için süt çok yakışıyor arkadaşlar. Sizler de deneyebilirsiniz. Tereyağı koyduğunuz zaman krema azsa veya yoksa salatamı da yaptım. Bu da tamam. Görüyorsunuz ne kadar güzel görünüyor arkadaşlar. Kanalımda kalırsanız, sonuna kadar izlerseniz Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Songül şefinize destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kucak dolusu sevgiler, saygılar, selamlar.